Evet, uzun bir aradan sonra nihayet video çekime başladık. Kurban Bayramı günü, ilk günü itibariyle. Siz değerli arkadaşlarım, dostlarım, vatandaşlarım, bütün Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı önce kutluyorum. Sevgiyle, saygıyla hepinizi kucaklıyorum. Büyüklerinizin ellerinden, küçüklerinizin gözlerinden öpüyorum. Kısa bir video yapacağım. Olması gerekenler, anlatılması gerekenler var. Biliyorsunuz ki 2 yılı geride bıraktık. Tam 2 yıl. Koskoca 2 yılda çok acılar çeken oldu. Pandemi süreci bitti deniliyor ama aslında bitmedi. 2022 yılındayız. İlk 2022 yılının kurban ayındayız. İlk gününde. Şunu demek istiyorum. Hayat o kadar kısa ki, hayat o kadar anlık ki sevdiklerimizin gerçekten değerini bilemiyoruz, bilmiyoruz. Dostumuz, arkadaşımız, annemiz, babamız, halamız, dayımız, akrabamız, kuzenimiz, tüm insanlığımız yitirmeye başladık. Bunun sürecinde ekonomik kriz vesaire girmeye başladı. Ama insanlar birlik beraberliği iyice unutur oldu. Pandemi öncesinde zaten başlayan bir süreç var. Pandemi sürecinde başlayan bir uzaklaşma var. Ve akabinde insanlar iyice böyle mesafe açtı, açıldı, açıldı, açıldı. Ara iyice böyle açıldıkça açılmaya başladı. Dolayısıyla şimdi burada ben demek istedim. Anımızın kıymetini bilelim. Birbirimizin kıymetini bilelim. Lütfen herkes yanındaki sevdiğine sarılsın. Bu herkes olabilir. Dostun, arkadaşın, annen, baban, oğlun, çocuğun, kızın, eşin, sırdaşın. Lütfen yanınızdakinin omuzuna başınızı yaslayın. Bir dakika bile olsa onun kıymetini bilelim. Birbirimizin kıymetini bilelim. Her şey geç olabilir. Her şey anlık bitebilir. Bir saniyemizin bile garantisi olmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Lütfen birbirimizi sevelim, sayalım. Maddi olarak birçok insanın durumunun kötü olduğunu ben hissediyorum, biliyorum, görüyoruz etrafımızda. Eski günlerdeki gibi bu para dediğimiz nesne araya girmeden insanlar birbirine gerçek manada eş dost destek olsa hiç kimse gerçekten sıkıntı, bunalma yaşamaz. Bunun akabinde tabii ki herkes Allah'ına şükrediyor, şükredecek, etmeliyiz. Verdiği bedene, bu günlere, bu nefes, aldığımız nefese. Geride kaybettiklerimiz var, onlara dualar etmeliyiz. Onları ziyarette bulunmalıyız.
Onun için herkes birbirinin kıymetini birazcık da olsa bilirse bu aylarda ve gençlerimize ve çocuklarımıza örnek olacak hareketler ve onlara güzel şeyler bırakabilirsek, Allah'ıma hamdolsun benim 2020 ve 21 itibariyle şu anda 1,5 yaşında bir oğlum var. Allah'ıma hamdolsun, şükürler olsun. Yani böyle bir pandemi sürecinde Allah'ın bize bir armağanı, ne kadar şükretsek Rabbimize azdır. Herkesin bir mucizeye ihtiyacı var. Ve o mucize mutlaka gelecektir. Ama diyorum ki herkes yanındakinin kıymetini bilsin. Lütfen Allah için, kendiniz için, kendi insanlığımız için yanımızdakilere sımsıkı sarılalım. Onları kucaklayalım. Onları sevelim. Onları birbirimize güç verelim. Herkes bakın göreceksiniz birbirine o dayanışmayı hissetse. Zaten pandemide kimse kimseye sarılamadı, öpemedi. Zaten kimse kimseye dokunamadı. Hani ne bileyim bir bahane oldu. Tamam öpmek zorunda değilsin ama omuzuna da başını koyabilirsin yani. Bu kadar da hastalık bulaşacağını sanmıyorum. Yani bir sıcaklığınızı hissettirin. Manevi olarak sıcaklığınızı hissettirelim. Maddi olarak hissettiremesek de bence bunu yapalım. Ölüm düşünemiyorsun, unutuyorsun, unutmak zorunda kalıyorsun. Çünkü aklın bir noktasına kadar ilerleyebiliyor. Çünkü ölümü her an düşünsen insan beyni bir noktadan sonra almıyor, duruyor. Ama ölüm geldiği zaman bu benim başıma da gelmiş, bu da benim başıma geliyormuş. Çevremizdekileri kaybetmeye başladıkça, ağaç yapraklarını dökmeye başladıkça, ağaç meyve vermeye başladıkça insanlar yalnızlığını hissetmeye başlıyor. Herkes için geçerli bir şey. Biz insanız, insanlığımızı unutmamalıyız, birbirimize destek, sahip çıkmalıyız. Bugün varız, yarın yokuz. O yüzden dünyaya, çocuklarımıza, sevdiklerimize güzel bir şey bırakmak istiyorsak, geçmişi kötü bir şey varsa da unutup silmek, yeni güzel, daha güzel, mutlu sayfalar açmak, dualar içerisinde, birbirine saygı, sevgi içerisinde, her konuda destek olmalı. Yani insanlar dolu şeyler konuşmak gerektiği yerde boş konuşmayı, birbirlerine yani ben şunun boşluğunu bulsam da, ben bunun bir zaafını bulsam da, yani inanın ki inançta, insanlıkta böyle bir şey yok. Herkes birbirinin boşluğunu kapatırsa çok güzel noktaya geleceğiz. Herkese saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.